Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Güzel bir yazmam var kızlar. Daha önce birçok kez görmüş olduğunuz yazmam. Güzel, çok çıtı pıtı, çok minik bir model çıkardım. Gerçekten çok yapımı da çok zevkli. Çabuk da biten bir model olacak. Sizleri de sıkmayacak bir model ama güzel. Çeyizlik de çok şahane olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle ipimin teli kaçacaktı, onu kurtardım. Hemen iki tane motif çıkardım ben sizler için. Şöyle bakarsanız bakın farklı bir çimenle böyle ortalarına da fıstık koydum. Böyle minik minik güzel bir oya yaptım. Böyle küçük çiçek seven, minik oya seven arkadaşlarım için ideal olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şu örümcekleri ben kısa tuttum kızlar. Çok fazla sünmesin diye. Bir de ütülemedim ben daha bunu. Şöyle ütülerken de şöyle çekerek ütülersek biraz daha sarkar. Güzel olur diye düşünüyorum ama isterseniz şu örümcekleri siz biraz daha uzun çekip bir tık daha aşağıya doğru fıstıklarımızı sallandırabilirsiniz. Böyle 3 yapraklı sanki yonca gibi güzel oldu. Dediğim gibi çabuk bitsin diyen arkadaşlarımıza, çıtı pıtı oya seven arkadaşlarımıza fikir amaçlı güzel bir model olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz tabii ki de orada bir parmak işaretimiz var. Şöyle bir parmak işaretimiz var. Ona tıklarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Hemen yazmamı toparladım. 2 zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık kızlar. Şu şekilde. Şimdi yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battığımızdan girdik. İpimizi sabitledik. Şuraya ben sökülmesin diye bir iki zincir çekmiştim. Onu sökeceğim. İlk yazmamızın köşesinden girdik. Tığ battığımızla kapattık. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Kapattım. 1 oldu. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battığımdan girdim, kapattım. 3 oldu. 3 tane yan yana tığ battısı yaptım. Biraz karanlık mı? Aslında bugün dışarıda güzel ama niye böyle oldu? 3 tane tığ battısı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamı döndürdüm. 10 çekmiştim değil mi? Evet. Şimdi 1, 2, 3 yani ilk tığ battığımızdan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim, döndürdüm oyamı. Yapmış olduğum şu yuvadan girdim, kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Kapatamadık. 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 6 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 7 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 8 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 9 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 10 oldu. 10 tane zincirimle yaptığım yuvaya, köprüye diyeyim. Üzerine ikişer zincir çekerek 10 tane kiprik yaptım. 11.sini aynı tığ battısından giriyorum.
Ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bu şekilde ben ikişer tane koydum kızlar. Zaten modelimiz minik, küçük olduğu için bence ikişer tane sizlerin de koymasını isterim. Çünkü yeterli diye düşünüyorum. Hemen şöyle ya orta boyda bir örümcek çektim. Dediğim gibi ben örümceğimi küçük yaptım. Siz isterseniz biraz daha örümceği uzatıp bir tık daha sallantılı yapabilirsiniz. Tercih de size kalmış. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şu örümceğimi kapattığım noktaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Fıstıklarımı yapacağım. Minik bir yuva yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar bir önceki yaptığım örümcekle aynı boyda şöyle tutalım bakalım. Çünkü biri küçük biri büyük olursa bir tarafa oya kayma yapar. O yüzden şu iki örümceğimizin eşit olduğuna özellikle dikkat edin kızlar. 1, 2, 3, evet. 1, 2, 3. tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar köprümü tığ battımı yapıyorum. Köprümü yapmak için zeminini yapıyorum. Şöyle araya motiflerimizi kurmak için örümcekli yuva yapıyoruz <laughs> diyemedim. 2 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 2. 2 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. 3 oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamın yine tersini döndürdüm. 1, 2, 3. yani ilk tığ battığımızdan giriyorum. Ortada bir tane tığ battığımız kalıyor. 1, 2 zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Yaptığım yuvama girdim, kapattım. Kiprik yapıyoruz tekrar yine 10 tane kiprik yapacağız. İkişer zincir çekerek kızlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kipriğimi yaptım. Aynı tığ battısından girdim, kapattım. Hiç boşluk bırakmadan tekrar 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 oldu. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Döndürdüm oyamı. İlk tığ battımdan giriyorum. Şöyle sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim, döndürdüm oyamı. Yaptığım yuvama girdim. Birinci kipriğimi bu şekilde yapmış oldum. Devamında yine 10 tane kiprik yapacağız. Kızlar kiprikleriniz eşit olsun. Birini 8, birini 9, birini 7 yaparsanız büyüklü küçüklü olur. Eşit olmaz. Saymayı unuttum. 1, 2, 3. Eşit olmaz. O yüzden 4, 10 zincirin içerisine 10 tane kiprik sabit yapın. Yani isterseniz 12 zincir çekin. Eliniz çok sıkıysa 12 zincir çekin. 12 kiprik yapın. Çok gevşekse 9 zincir çekin. 9 kiprik yapın ama sayılarımız eşit olsun. Mümkünse eşit yapın. Yine unuttum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Şöyle geriye doğru itelim birazcık. Üst üste binmesin. Daha güzel dursun. 11.yi aynı tığ battısından giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Sanırım ben burayı 11 yaptım. Bakın hemen belli ediyor kendini. Girdim, kapattım. Çünkü sayarken unuttum konuşurken. İpimi kopardım. Şöyle uç kısmını da yakacağım sökülmesin diye. Evet. Yeşilimiz bu kadar kızlar. Yeşil alt çimen kısmımız bu şekilde oluyor. Böyle devam ederek yazmamızın 4 etrafını tamamlayacağız. Şöyle ekran resmi almak isteyenler için. Bu şekilde hallettik kızlar, tamamladık. Şimdi somonumla devam edeceğim. Açık renk tercih edeceğim. Niyeyse karanlık çıkıyor. Biraz daha açık renk olursa daha net olur. Hemen tığıma ipimi sabitledim. Şimdi iki örümceğimizin arasına 6 tane zincirle minik bir yuva yaptık. Oradan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim her zamanki gibi. Şimdi bu fıstık oyasını ben tekrar gösteriyorum. Her seferinde aklıma geldiğinde gösteriyorum kızlar sizlere. Eğer ki fıstık oyasını yapmakta zorlanıyorsanız bakın tığımızdaki birinci ilmeğimiz. İkinci ilmeği hemen bir alttaki zincirin içine, ben çok sıkı çektim. Bir alttaki zincirin içinden geçerek ikinci ilmeği bu şekilde alın. Geri kalanını artık alttan alarak rahatlıkla tepeye sıyrılıp çıkıp sizi zorlamaz. Mutlaka eğer fıstık yapmakta zorlanıyorsanız birinci ilmek tığımızın üzerindeki olsun. İkinci ilmeği de hemen ilk zincirin içinden girerek ikinci ilmeği o şekilde alırsanız tepeye toplanmaz. Çok daha rahat yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız diyor ilmekleri alırken tepeye sıyrılıp çıkıyor, bir türlü fıstık yapamıyoruz diyorlar. O şekilde yaparsanız çok daha kolay olur. Ben yine saymadım tabii konuşacağım diye. Göz kararı herhalde 13 falan olmuştur. 3 tane daha yapacağım. Toplam 16 tane yapacağız kızlar. 14, 15, 16. Tığımın üzerine şöyle 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. Şu yeşille 6 zincirle yaptığım ana yuvama indim. Sık iğne ile kapattım. Bakın hiçbir farkı olmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim yine. Tığımdaki birinci ilmeğim. İkinci ilmeği eğer şayet ki fıstık oyası yapamıyorsanız şöyle zincirimizin hemen dibindeki ilk zincirin, benim sık olduğundan bu tığ parmağıma girecek. İkinci ilmeği şöyle zincirin içinden alın. Bakın ikinci ilmeği böyle aldınız mı tepeye sıyrılıp çıkmaz. Çok daha rahat yaparsınız. Bakın hiçbir şekilde kayma olmuyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bakın burada boşluk da kalmıyor. 15, 16. Gördünüz mü? Hepsi eşit olur. Hiçbir zorluk çekmezsiniz kızlar bu şekilde. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. Girdim yuvama. Sık iğne ile kapatıyorum. İkincisini de tamamladım. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tığımdaki yine birinci ilmeği normal fıstık yapabilen arkadaşlarım şöyle alttan hepsini alarak devam edebilirsiniz. 5, 6, 7, 8. Şöyle tığını parmağınızla, tırnağınızla şu ilmekleri tutarsanız kızlar eşit olur. Yapmanız da daha kolay olur. 8. Bakın ilmeği alıyoruz. Hemen tırnağımla tığın arkasına itiyorum. 9. Bakın ilmeğimi aldım, arkaya ittim. 10. İlmeğimi aldım, arkaya ittim. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, arkaya ittim. 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi 16 tane ilmeğimi yaptım. Bakın oyamın dip tarafında şöyle birazcık zincir kaldı. Bu zinciri yok etmek için ne yapıyoruz? Şöyle iki parmağımızla, tırnağımızla dip tarafa doğru ilmekleri ittiğimizde zincirimizin tamamının üzerine ilmeklerimiz tam denk geliyor. Kapanmış oluyor. Orada mesafe kalmıyor. Hepsini birden çektim, kapattım. Yine aynı yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum kızlar. Fıstık oyamızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bence güzel oldu. Kibar, zarif bir oya modeli oldu. Çakmağım da artık son ömrünü yaşıyor. Bozuldu, bozulacak. Hemen bir yedek çakmak almam gerekiyor. Çünkü bizim işimiz çakmaklı olduğu için en önemli tığ kadar önemli diyebilirim. Şöyle fıstığımı düzelteceğim. Ekran karşısında tam eşit yapamamışım. Bakın ilk yaptığım büyük oldu. İlk yaptığım küçük oldu. Son yaptığım fıstık biraz daha büyük oldu. Bu ilmekleri de dikkat ederseniz kızlar fıstıklarımız eşit olsun. Ben eşit yapamadım kamera karşısında. Hani ilmeklerimi parmağımla kapatmayayım, sizlere göstereyim diye eşit olmayabiliyor. Çok mu konuştum, ne yaptım? Oyamızı bitirdik kızlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Çıtı pıtı oya modeli seven arkadaşlarım için ideal bir model olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz böyle Facebook hesaplarınızda da beğendiğiniz modellerimizi paylaşın kızlar. Sizlerin sayesinde de birçok arkadaşlarımıza ulaşsın. Model arayan, sipariş alan arkadaşlarıma da Yardımcı olmuş olalım sizlerin sayesinde. Böyle gruplarınızda, Facebook sayfalarınızda paylaşırsanız çok mutlu edersiniz bizleri. Modelimiz bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı yine unutmayın söylüyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.